Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
sekiz, let's go.
Hı.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün takımla birlikte Pochinki'ye atladık. Üstümüzde iki takım var, çok iyi. Takım arkadaşlarım Orhan, Ömer ve Sancaktar. Beyler nasılsınız? Önümde adamlar.
İğrenç.
Abi,
Abi her yerde adam var ama bir tane bile silah yok.
of of önümde adam. Adamın silahı var adam.
Abi bu evde adam.
Watch out!
Benim silahım yok ya.
Gel ya, burada adam.
Marked a location.
Arkandan gelecek. Bende emek mi var ya? Niye vurunca saymıyor?
Bu nasıl ya? Bu nasıl oyun ya? Bana pompalı mermisi <laughs> lazım ya.
Abi ben adam görmüyorum. Hep kaçıyor. Lan yapma be.
Silahım var mı?
Yapma adam.
Silahım yok mu? Silahım yok.
Benim olduğum evde
Çok iyi.
hepsi bu, bu, bu evde adamlar.
Marked a location.
Ömer hiç mermim yok ya. Silahım yok. Hiçbir şeyim yok.
O adama vurdum.
Adam havada kaçıyor.
Ömer pompalanın mermisi var mı ya? Bir silahım yok.
Var.
Eyvallah.
A K buldum. M şey buldum.
Adam kaldı mı daha?
Var var burada var.
Ha gördüm. Önümde. Ya.
İki kişiler. Bitti mi?
Bitti mi?
Silah olmayan var mı?
dokuz milim varsa alırım.
Yukarıda bir otuz beş tane ne var ya? Tamam şunu burası bitti mi? Ulan üç tane deşik. Pompalıyla aldık, daha da alamadık ya.
Ben de şu anda leş yok.
beş elli altı isteğini atarım.
Ben alırım ya. Başkasına lazımsa bende bir tane var.
Gel abi arkandayım.
Sende ne silah var Ömer?
Uzi D P.
Abi hazır mısınız? Ne durumdayız? Çıkalım buradan. Poçuk temiz herhalde.
Aynen çıkalım.
Çıkalım. yedi altmış iki olan var mı?
Bende yirmi dört tane var.
Bende otuz altı on yedi var. Kadir abi sende niye ses yok? Mikrofonu mu kapalı? Pochinki'yi temizledik. Şu an school baskını. Let's go. La. Ses alan var mı?
Kastı.
Araba gitmiş.
Şey. Drop düşüyor.
Gördüm. Aha aha aha.
Ha gördüm abi. Aynen orada.
Ben de gördüm.
Drop'a geri gidiyor. Orhan sen ateş etme, ben vuramayacağım ya. Ya da edeceğim.
Aa bak.
Hocam ya.
Haydi haydi. Haydi bak.
Aa, abi red zone var. Ben kimseye gitmem.
Bir eve gidelim, eve git.
Ben bilmem abi. Geçen red zone.
E şunu biz bilmiyor musun ya?
Abi.
<laughs>
Cenabeti benmişim. <laughs>
Ulan Ömer. Ama kurtula gidelim.
Abi ben o arabada benim yüzümden ettiniz galiba. <laughs>
Uzatılmış, uzatılmış var mı? Uzatılmış.
Çatıda var.
Marked a location.
İçimizdeki hain Ömer'miş.
Hadi.
Bot değil.
Direkt, direkt oldu, direkt oldu.
Aha buggy buggy buggy.
Abi, abi, abi.
Üç, üç kişi mi? İşte ki gene iyisiniz haydi.
Kastı yine.
Ben de.
Bot olur mu? Diğer lavukların arkadaşıydı bu ya.
Bu direkt öldü ama.
Şimdi mi?
Gel gel jipe gel abi. Onun canı az. Bunun mazotu yok.
Of, oyun çok kötü.
Roz, Rozhok Tepesi'nde araba geçti. Orada durmuş bak, gördün mü?
Onun ha aynen araba var.
Okulda da adam var. Okul mu Rozhok mu? Okul mu Rozhok mu?
Tepeyi al, tepeyi al, tepeyi al, tepeyi.
Okula dalar sonra dalarız.
Çatıdalar herhalde.
Tamam.
Direkt gitti adam.
Ben, ben çıkıyorum ha.
Hadi, hadi peş peşe peş peşe.
Ha bombaladım bombaladım, çıkmayın merdivenden. Merdivenin önüne bomba
Tamam. Gel. Geri gel abi.
atladı. Tam. Aa.
Helal.
Tamam bırak.
Ana öldü abi.
Öldü mü?
Ha benim güdümden tutamıyorlar ya.
Araba burada, burada, bu tarafa gelin, bu tarafa gelin.
Bir dakika abi geliyorum şimdi.
Abi sekiz x'i ben almışım, atayım.
Tepeden birini bayayım da öyle gitseydik. Tam geldim.
Baygın.
Tamam, gelin buraya.
Kaos Berat.
Abi sekiz x'i ben almışım ha.
Tamam bin arabaya bin. Ne? Ne? Yok aşağıdaydı.
Böyle iyi mi?
İyi böyle.
Bas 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 bas.
Helal.
Oha ne arıyorsun? Ne arıyorsun?
Aa, harbi lan.
Ben hiç kill alamadım ya.
Bu el
Hadi iki araba yapalım. Bulalım şu son sonucu.
Tamam abi. Aa adamlar
Aha attılar. Karşımıza karşımıza.
tam öldü direkt.
Öldü mü lan o?
Direkt öldü abi.
İşin yoksa son adamı ara ya.
Son bir abi. Hep beraber lütfen.
iki iki gidelim.
Adamı çok feci vurdu.
Kadir abi gel.
Ben adamı görürsem tavalayacağım.
Ha. Ha burada adam.
Aynen burada abi gel.
Gördün abi. Ben direkt öldü.
Bot, bot lan o.
Bunlar kaç abi?
bin altı yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin